Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda Mihre Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Mihre Çelikkol öz kendi Instagram hesabında bugüne özel yeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri öz kendi videomda düzenleyip sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, video, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.